Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir fanları için güzel bir bölüm. Bu bölüm akşamı bölüm fotoğrafları geldi. Bölümü sizlere anlatıyorum. Videomuzu sona kadar atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. on ikinci bölümde Kaya'nın duruşması olacak, mahkeme tayini olacak. Mahkemede Zerrin de iştirak edecek arkadaşlar. Zerrin ifadesinde Kaya'nın kasten vurmadığını söyleyecek arkadaşlar. Kendini müdafaa ettiğini söyleyecek, nafsı müdafaa ve Kaya azatlığa çıkacak arkadaşlar. Yani hapishaneden çıkacak. İşte burada da işte görüyorsunuz arkadaşlar, çıkmış Kaya. Dizimiz bu akşam yeni bölümüyle yayınlanacak arkadaşlar Kanal D'de. Sizler de neler düşünüyorsanız Uzak Şehir'le dizisiyle ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ali sizce Kanal D'ye geri dönecek mi? Bence dönmeyecek arkadaşlar. Şahin'in babasının durumu nasıl olacak arkadaşlar? Hepimiz merak konusunda bekliyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm paylaşımlardan haberdar olabileceği arkadaşlar. Şimdilik sizleri güzel görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım. O yüzden takipte kalın ki tüm paylaşımlardan anında ilk siz haberdar olun. Şimdilik bizden bu kadar.